Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün fun animals nokta fun'la karşınızdayım. Sistem N G Nugget'in aynısı benzeri çakması. Sisteme kayıt oluyorsun, seksen sekiz T L sana para veriyor. seksen sekiz T L'ni aldın. Daha sonrasında davet başına dört T L kazanıyorsun. Ne kadara kadar? yirmi kişiye kadar. Toplam ne kadar etti? seksen T L etti. Yani yirmi kişi davet ediyorsun. Bu kişilerin yatırım yapmasına gerek yok. Ve sen bu kişilerden toplam seksen T L para kazanıyorsun. Ne kadar etti? yüz altmış sekiz T L para etti. Dediğim şeyleri yaparsan. Yaptın diyelim ki. Daha sonrasında Anagola kaplumbağası var. üç yüz T L yatırıma günlük kırk T L veriyor. Sen buraya mesela üç yüz T L yatırdın. Şarja geldin. Şarjdan üç yüz T L'yi seçtin. Buradan bankanı falan girdin. Bilmem ne yaptın. Yatırdın paranı. Yatırdıktan sonra ee, bakın gün ödülü kırk T L. Bu ne demek? üç yüz T L yatırdın, kırk T L kazandın. İçeride ne kadar paramız vardı? yüz seksen, yüz altmış sekiz lira paramız vardı. Gün ödülünü de aldın. Toplam iki yüz sekiz T L para oldu. Aynen, yanlış hesaplamadıysam aynen doğru hesapladım. iki yüz sekiz T L para oldu. Hemen o parayı çekebiliyorsun çünkü neden? Minimum yatırım, minimum çekim yüz yirmi T L'de ondan. yüz yirmi T L'yi direkt çektin. Yani üç yüz T L yatırdın, iki yüz T L'sini zaten hemen çekebiliyorsun. Ondan sonra zaten e, devam ediyor bu şekilde kazanmaya. Pasif gelir olarak günlük kırk T L, kırk T L, kırk T L almaya devam ediyorsun. Şimdi sistemin bu kısmını anlattım. Takım kısmından bahsedeceğim. Bakın buradan da ciddi şekilde ek gelir elde edebilirsiniz. Takım kısmında şöyle bir olay var. Takım seviyeleri bir, iki, üç. birinci, ikinci, üçüncü. Birinci seviye üyeniz sizin direkt altınızdaki üyedir. Yani direkt doğrudan kayıt ettiğiniz insanlardır. Bu insanlar yatırım yaparsa diyelim ki üç yüz T L yatırdı. üç yüz T L'nin yüzde sekizi e, size geliyor anında. Dikkatli sö-, dikkatli dinleyin. üç yüz T L'nin yüzde sekizi yatırım olarak geliyor. Yani görev e, bonusu buradan almıyorsunuz. Yani görev indirimi almıyorsunuz. Sadece yatırım indirimi alıyorsunuz dostlarım. E, hesaplaması da bilmeyenler için söylüyorum. Tabi bilenler de vardır ama bilmeyenler de olabilir. Hemen söyleyeyim onlar için. üç yüz lira yatırırsa üç yüz çarpı sekiz diyorsun. yüze bölüyorsun. O para direkt sana geliyor. Yani bin lira yatırdı diyelim. Daha fazlası işte. Gene sekize çarpıp yüze bölüyorsun. Her neyse burayı fazla uzattım. Burayı da anlattım. Burayı da anlattım. Takımı da anlattım. Buradan da ek gelir olduğunu anlattım. Buradan seksen T L kazanabileceğinizi anlattım. E, para çekmenin yüz yirmi T L olduğunu söyledim. Çekim, e, kesintisi yüzde on altı diyorum. E, tabii ki bu Anagola kaplumbağası olarak ben değerlendirdim. Bunların farklı, e, hayvan türleri de var. Kutup ayısı, kaplan, panda, gergedan, e, gorili dışlamışlar. Üzüldüm. Bunu bilmiyorum bile. Bir de tilki. Bunlar zaten fazla yatırım. Bu kadar yatırıma gerek yok. E, N G Nugget ne, neydi abi? N G Nugget de bu sistemin aynısı gibi bir şeydi. Fakat o yirmi gündür devam ediyor. Ama sistem neredeyse aynı. Yani sistemin içeriği sadece farklı. Öyle diyeyim. Belki yöneticileri falan aynı olabilir. Çünkü e, Sistem çok benziyor birbirine. O yirmi gündür devam ediyor. Bu da inşallah onu kadar devam eder. Çünkü baktığımız zaman yedi bin T L gergedan var ve bunu günlük ödül olarak bin T L'ye e, ala şey yapabiliyorsun. Yani yedi günde paran amorti oluyor abi. Hani bu sistemde bir yirmi gün gitse parayı e, oh mis temizliyorsun, geçiyorsun. Daha sonrasında Telegram gruplarında beş yüz kişi var. Haberiniz olsun. Fazla uzatmak istemiyorum. Sistem Ponzi'dir. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu sistemlerden para kazananlar oluyor. Para kaybedenler de oluyor. Ya bu dediklerimi unutmayın. Lütfen deneyimliyseniz e, girin bu, bu tarz sistemlere. Bu tarz sistemleri anlattığım bir videoda kanalımda mevcut. E, mutlaka izlemelisin diye başlık, ona benzer bir başlık olması lazım. Oradan da mutlaka izleyin. Ponzi sistemlerle ilgili girecekseniz ona göre girin. Tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sistem risklidir. Her sistemde olduğu gibi. Umarım beni anlarsınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.